Bir dakika. Efendim suç duyurusunda bulunacaksınız galiba. Anlatır mısınız?
Evet. Ali Rıza Tığ hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Yaptığı asılsız haberler hakkında savcılığa vermiş olduğum dilekçeye elindeki belgeleri açıklasın diye vermeme rağmen beni arayarak tehdit etti. Elinde bir belge olmadığını ortaya koydu. Özbakır'ın, danışmanlarının, herkesin yani iş adamlarının hakkında asılsız haberler yapmaktadır. Bununla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Sizin hakkınızda ne gibi ithamda bulundu efendim?
Benim hakkımda e, dünkü görüşmemiz üzerine araştırmasını yapmış, akademisyen olduğunu, babamın şirketi olduğunu, babamın üniversiteye iş yaptığından bahsetti. Babam sadece üniversiteye değil, Türkiye'deki tüm çeşitli kamu kuruluşlarına iş yapmaktadır. Senede sekiz on milyon ciro yapar. yüz elli bin lira vergi öder her yıl, iki yüz bin lira. Acaba Ali Rıza Tığ ne kadar vergi ödüyor bu paralardan?
Peki sizden beklenti neydi Mesut Bey acaba?
Benden beklentisi savcılığa neden suç duyurusunda bulunduğumu sordu. Ben de kendisine dedim ki yazdığı haberde bir trilyon rüşvet istendiği, işte dört bin beş yüz lira avanta veren birinin atanamadığı tarzında haberler var. Bu haberlerin yapılabilmesi için elde bir belge olması lazım. Ben de savcılığa dilekçe vererek savcılığın bunu araştırmasını, şayet böyle bir şey varsa Özbakır'ın danışmanlarının veya Ulupınar'ın veya Çatıroğlu'nun veya C H P vekillerinin danışmanlarından herhangi biri bunu yaptıysa ortaya çıkmasını. Çünkü hepimiz bu toplumda yaşıyoruz. Toplumda yaşamanın belli kuralları vardır. Bununla alakalı suç duyurusunda bulunmam üzerine beni arayarak tehdit etti. Bundan sonra seni haber yapacağım, seninle ilgili yazılar yazacağım dedi. Ben de bununla ilgili tekrar suç duyurusunda bulunmaya geldim.